Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla, yeni bir projeyle sizlerle birlikteyim. Bu önümde görmüş olduğunuz atık vaziyetteki pisu pimaşı, PVC boru diye geçer. Yüzlük. Bununla ne yapacağız? Bununla çok şık, dekoratif bir gece lambası yapacağız. İzlemeye değer bir video olacağına inanıyorum. İzleyip katkı verirseniz videomu beğenir, bildirim zilini açar, yorum yaparsanız çok sevinirim. Birlikte izleyelim. İnşallah güzel bir gece lambası, dekoratif bir gece lambası yapmayı ümit ediyorum. Öncelikle bu zemin kısmının düz olabilmesi için şöyle bir hiza alayım. Çizdikten sonra bunu bir demir testeresi yardımıyla keseceğim. Şimdi modelimizi iki tane model olduğu için keseceğim. Birini boruya işlemekte kullanacağım. Diğerini de renklendirmekte kullanacağım. O yüzden bunu ikiye ayırıyorum. Şimdi boruya işleyeceğim motifi bant yardımıyla sabitledim. Bunu ortadan ikiye boruyu ortadan ikiye keseceğim. Şimdi çizgisini de çektim. Buradan yine demir testeresi yardımıyla keseceğim. Borumuzu ortadan ikiye ayırdım. Modelimizi bant yardımıyla yapıştırdım, sabitledim. Şimdi elimde görmüş olduğunuz gravür makinesiyle bu beyaz görünen yerleri oyacağım. Yavaş yavaş oymaya başlayalım.
Bu işlem gayet kolay. Mesela şuradan başlayalım. Biraz yükselteyim.
Şimdi motifimizin oyma işi bitti. Temizleme işi de bitti. Buraya içine koyacağımız lambayı oturtturmak için şu boru parçasından yardım alacağım. Bunu düzleyip buralara içine koyacağım led lamba için konsol oluşturacağım. Şununla ısıtacağım. Düz hale getireyim. Bunu düz hale getirmek için ısıtmam gerekiyor. Isıtmak için de tüp gazdan yararlanacağım. Biraz fazla ısıttık. Buralar yandı ama zaten zımpara yapacağımız için pek önemi yok. Bu şekilde 3 tane çıta kestim o az önce göstermiş olduğum borudan. Şimdi buralara bunları monte edeceğim.
Çıtaları bu şekilde yaparak az sonra keseceğim tabii o fazla parçalarını. Buralara yapıştıracağım. Şimdi bunları zımpara yapayım. Az önceki yanıklardan eser yok. Zımparaladık. Şimdi bunları şunu kapatayım. Şimdi bunları, bu çeltikleri şöyle olacak kısma bunları çünkü yapıştıracağım oraya. Çok fazla göze batmayacak kadar. Böyle kesiyorum. Bu çentikler içerilerde kalacak arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde içinde kalacak. Bu şekilde. İçinde renkleri olacağından kırmızı, yeşil ve saplar içinde kahverengiye boyayacağım. Bunu boyayabilmek için arka tarafına bir A4 kağıdı yerleştiriyorum. Borunun az önce kestiğimiz diğer yarısından yararlanıyorum. Arkasına bu şekilde destek yapıyorum. Olay budur arkadaşlar. Şimdi bunları üstünden boyayacağım. Daha sonra o A4 kağıdını içine yapıştıracağım. Evet arkadaşlar. Oyduktan sonra modelimizi arkasından bu el işi kağıtlarıyla yapıştırdım. Ortaya şimdi böyle bir şey çıktı. Işıklandırmasını yapacağım şimdi birazdan. Işıklandırması için de bunları kullanacağımı söylemiştim.
Şimdi şeyde kararsız kaldım. 3 tane led ayrı mı koyayım yoksa bir tane led'i şöyle çubuk şeklinde mi koyayım, ona karar veremedim. Sadece şimdilik nasıl olacağını görmek için, neye benzeyeceğini görmek için şöyle bir koyayım. Siz de görün, ışığı da kapatayım. Hatta diğer ışığı da kapatayım. Görüntüsü bu olacak. Şimdi ışıklandırma tarafına geçelim. Işıklandırmasını bu şekilde yapmaya karar verdim. Şöyle duracak. Elektrik bağlantısını hazırladım arkadaşlar. LED'i şey diye düşünüyorum. Ortaya kırmızı, yan taraflara yeşil, yeşile boyayabilirim diye düşünüyorum ama bir bakacağız şimdi. Ters çevirip içine yapıştırayım ben.
Ve mutlu son. Duvara asmaya hazır arkadaşlar. Duvara astığınız zaman böyle bir görüntüsü olacak. Ve mutlu son. Duvara astığımızda bu şekilde olacak. Bu yapmış olduğumuz lambanın tutacak yerini duvara asmak için de asacak olarak kullanılabilir. Bence güzel oldu. Şimdi bunun için hazırladığım yere montajını yapayım.